Hepinize selamlar dostlar. Ben ColdShower. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bölümle başlıyoruz. Dostlar farmımıza Draki ile başladık. Ancak herhangi bir drop alamadık. Şurada iki tane M S'miz varmış. Onlara girelim. İlk boss'u kestik arkadaşlar. Bakalım. Maalesef drop yok. İkinci M S'mizin boss'unu da devirdik. Maalesef bundan da drop yok. Dostlar yine Stone Golem farm yaptık. Şöyle çöplerimizi satalım. Bir saat yapma fırsatımız oldu. Bayağı doldurmuşuz. Şu shell'leri koyacağım. Evet, nereden baksanız yine üç milyon. Ee, yerden gelen coins'le beraber dört milyon falan bir farmımız olmuş. Evet, devam edelim. Evet dostlar. Esant Mitre görevini de yaptık. Şöyle bugün savaş var. Bugün cumartesi. Ee, C Z'ye şu an gidemiyoruz ama savaş bittikten sonra gidelim. Boş. Evet dostlar, akşam bosslar atılacak. Onun için bekliyoruz. Saat beş bossları birazdan atılacak. elli sekiz otuz sekiz. Bakalım herhangi bir mob yakalayabilecek miyiz? Evet, sağ olayı gördük. Hadi bakalım. Burada D T'yi de yakaladık. Bakalım boss'tan drop alabilecek miyiz? Maalesef bu da bizde değil. T K'yı da yakaladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen H K de buradaymış. Ona da girelim.
Maalesef onda da bir drop yok. C Z Mitre görevimizi de yaptık. Şöyle teslim edelim. Dostlar M S'den çıkan iki tane takımız vardı. Bunları kıralım. Satılmıyor. Yani karaktere koyduk bayağı satılmadı. Biz de tozlarını kırarız. Şunu da kıralım. beş tane aldık. İyi oldu. Bir ilişki isimli arkadaşımız selamlar demiş. Severek izliyoruz demiş. Teşekkürler kardeşim. Sağ ol, var ol. Dostlar şöyle Giant Golem Farm'ından çıkan çitinlerimiz vardı. Onları şöyle tekte altı yapmaya, sonra yedi yapmaya çalışacağız. Şöyle beraber yapalım isterseniz. dört ettik. beş ettik. Yandı sandım. altı da oldu. Bir tane yediye adayımız oldu. Hemen kolluk deneyelim. Artık çitinler de para etmiyor tabii ki. Seriden yansın diye basıyorum. Evet, bunu yaktık altıya. Şimdi sıra kafalıkta. Bu da yandı. Bir tane de ayaklığımız var. Onu da deneyelim. Bu da yandı. E bunu da o zaman gönderelim yediye. Bu da yansın. Tamam, tertemiz olduk. Dostlar yine akşam mücadelesiyle beraberiz. Bu sefer çok hızlı geldik. yirmi sekizinci dakikada gelmiş bulunuyoruz. Hemen şöyle H P setimizi giyelim. Maalesef J R'yi kaybettik dostlar. Yapacak bir şey yok. Devam. Bir boss turuna çıkalım. beş dakika kaldı bossların atılmasına. Dostlar Draki farmı yapıyorduk. Rekor denemesi yapıyordum. Ee, son giriş hakkımız kaldı. Şu an bizim süremiz on sıfır beş. Bunun altını düşmedim. Ee, oyunda bir duraklık var, lag var. Muhtemelen gece denemek gerekiyor. E, bu arada arkadaşlar iki V B bir de Super Box aldık. Güzel oldu vallahi. Son girişimiz. Hadi bakalım.
Draki'yi bitirdik. Draki'den şöyle iki tane V B, bir tane süper almışız. Bir tane de shell çıkmış. Kırarız bunu da. Dostlar çoktandır Mace denemiyorduk. Ben de şöyle yanına bir tane S H aldım. üç yaptık. Mace'i de üç yaptık. Bir tane de Iron Impact çıkmıştı Raven'lardan. Onu da şu ezik kağıtla üç yaptık. Şimdi bunları dört yapmaya çalışacağız. Ee, bakalım. Yani önce şu Iron Impact'i bir gönderelim. Iron Impact sanırsam yandı. dörtte yandıysa hayır alamet değildir arkadaşlar. S H'ye gönderelim. S H geçti. Umarım Mace de geçer. Abi yok böyle bir şey ya. dörde atıyorum be kardeşim be. Ya vallahi en sonunda ya basmayacağım artık bu silaha ya. dörtte basıyoruz arkadaş ya. dört ya. Sen de yan artık. Sen geçsen ne olur ki? Yani arkadaşlar görüyorsunuz hakikaten ya. Abi dört nedir ya? beş, altıda yansan anlayacağım. altıda yansan anlayacağım. Yani vallahi millet iki taneden rap'ten yürütüyor. beş çıkartıyor. Artı sekiz çıkartıyor. Bizimki de dörtte yanıyor ya. Yani kaldır vur başına yani bu Mengin Chamberlain ya. Neyse. Evet arkadaşlar bugün otuz bir on iki bin yirmi iki ee, yine Draki'de rekor denemesi yaptık. Fakat dokuz sıfır beşte kaldık. Çok takıldık. Yani üç kez hakkımız vardı. Talihsizlikler yaşadık. Mobların arasına sıkıştık. Ee, bu sürede e, video kaydı açmadım. yedinci sıraya yerleştik dokuz sıfır beş süremizle. E, Bu esnada da bir shell, iki beş, bir V B almışız. E, hayırlısı olsun. Bu ayda ilk yedideyiz. E, bakalım D B oldum tekrar arkadaşlar. Full D B'yim. E, artık D B olarak oynamaya karar verdim. Yani karakterimizi buffçı yaptık. E, Esant'ta takılacağım. C Z'de takılacağım. Kafama göre e, oynayacağım. E, ama full D B yaptık. Süper Parazit'i açtık. Artık e, herhalde biraz daha iyi farmlarız diye düşünüyorum. Evet, devam edelim buradan. Dostlar yeni bir Deva gecesindeyiz. Geldik bakalım. beş de geldi. Hadi bakalım. Şöyle bir elimizi kaldıralım.
Dostlar beş geldi ancak aşağı inmiyorlar. Bilmiyorum, biz Deva'yı yaralamıştık bu arada. Kese deneyecekler galiba ya da atakları düşük olduğu için inmiyorlar. Dostlar bir takım P K'lar oldu. Fakat yedi sıfır öndeyiz. Karşı takımda tam dört tane match var. Yani bizim deva kesmemizi bekliyorlar. Kase atacaklardı ama kesmeyeceğiz. İşte mele gücü fazla. Muhtemel kazanılmış bir şehre. İki de green aldık. Güzel oldu. Hadi bakalım. Evet dostlar. Win'imizi alıyoruz. iki sıfır. iki de green'le akşam jerimizden ayrılıyoruz. Hadi bakalım bunları kasamıza koyalım. Birazdan bosslar atılacak. Saatimize bakalım şöyle. Evet. beş dakika kalmış. Bossların atılmasına. Hadi bakalım bossları bekleyelim. Evet, yine klasik olarak nereye geldik? Tabii ki Shaola'nın olduğu yere geldik arkadaşlar. Shaola genelde burada çıkıyor. Bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, S G'yi gördük arkadaşlar. Kocaman bir yılan. S G'ye girdik dostlar. Ben de buradaki arkadaşa yardımcı oluyorum. Tanklar mısın dediler. Elbette, niye olmasın dedik. Bakalım varsa kısmetimizde bir şey. Tito'nun kısmetine olsun. Kutu bizde maalesef bir şey yok. Hemen H G'ye gidelim. H G'de başladık. Hadi bakalım. Şöyle biz de girelim ya. Bakalım hemen hemen en yüksek atak bizim takımdan çıktı. Evet, Kristal Ring aldık. Çok da pahalı bir şey değil. T K kaldı arkadaşlar. T K'ya bakalım nerede. Dostlar çoktandır C Z'ye gelip şöyle bir ewil farmı yapmıyorduk. Hadi bir gidelim ewil yapalım biraz. Ewil de sevdiğimiz bir farm. Bakalım. Evet, şöyle annemizi aldık. Üstümüzü başımızı giyelim şöyle. Anneyle canımız yedi bin iki yüz seksen beş. Ha, gidip bir de I, I Love Knights emblemi alalım. Daha da artacaktır.
Şöyle dört tane ağaç scroll'umuz var arkadaşlar. iki saat boyunca takılacağız. Hadi bakalım. Evet, burada Suikast isimli bir S T R Press arkadaşımızla iki slot olmak üzere dönüyoruz. Bakalım, ikimiz de D B'yiz bu arada. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar kesme hızımızı gösterelim size. Bakın ben parazit atıyorum. Arkadaşım torment atıyor. Evet bakın. Kesme hızımız böyle dostlar. Ben parazit atıyorum. Arkadaşım herhalde şey istiyor. Andi istiyor. Attık andisini. Yan çardan. Evet. Kesme hızımız bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Bir tane buz aldık. Bu arada. Evet şöyle süper parazitimizi atalım. Çok efsane bir skill ya. Bu süper parazit var ya. O kadar hızlı kesiliyor ki mob. Çok efsane bir şey arkadaşlar. D B'yi bu yüzden seviyorum. Ya solo farmla biraz zorlanıyorsunuz ama bir karakteriniz varsa buff alabileceğiniz hakikaten çok ideal. Bir Ronspot alıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ronspot aldık. Farmımızın yirmi beşinci dakikası bir boost bir Ronspot'la devam ediyoruz. Dostlar en değerli itemlerden olan X-Raptor'umuzu almış bulunuyoruz. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Bir tane Durandal alıyoruz arkadaşlar. Devam. Farmımızın yaklaşık ellinci dakikasındayız dostlar. E, fena değiliz. Bakalım. Dostlar Evil Farm'ında bir saati geride bıraktık. Bir buz, bir Durandal, bir X-Raptor, bir de Ronspot'tan başka bir şey henüz çıkmadı. İkinci saate başlıyoruz. Bitirdik. Elektriklerimiz kesilmişti. Videolarımızı kurtardık. Biraz çözünürlük hatası varsa kusura bakmayın. Suikastla kastıklarımızı paylaşıyoruz. Bir X-Raptor çıkmıştı biliyorsunuz ki. Hesapladık. Bir buz çıkmıştı. Bir Rons bot çıkmıştı. Hepsini hesapladık. Kişi başı on dört M oluyor. Bu şekilde arkadaşımıza da teşekkür ederiz.
Hadi devam edelim kaldığımız yerden. Dostlar bir tane M S'miz varmış. Hadi M S'de girelim. Böylelikle bu videomuzda M S'ni sonlandıralım. Evet, yatırdık arkadaşlar. Boss'u açalım. Elfring çıktı. Güzel. Kötünün iyisi arkadaşlar. Satılabilir bir item. Dostlar Elfring'imizi de aldıktan sonra videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Zaten kapanış videosu da konuşacaktır birazdan. E, bu sefer nerelere gittik? C Z yaptık. C Z'den güzel itemler aldık. E, birkaç slotları göstermeye çalıştım. Drakiler olsun, C Z olsun. Ondan sonra Essant Farmlar olsun. Artık yaptıklarımızı göstermeye çalışıyoruz. Bir amacımız yok. Öyle kafamıza göre takılıyoruz. Sizin istediğiniz bir slotlar falan varsa şu aralar müsaitim. E, yapabilirim. Gösterebilirim. E, bazı farm slotlarıyla alakalı uzunca bir saat çekmeyi düşünüyorum. E, umarım onu da yapacağız. Sevgili dostlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.